Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'e devam ediyoruz. GTA 5'in 3. bölümündeyiz. En son bu bölümde kalmıştık. Maalesef burayı yapamamıştım. Şimdi buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Geçelim. Tamam, her şey tamam.
Once I get us up close, you're the boarding party. More like the party.
Hadi hadi şöyle.
You'll be fine. Anything happens, I got a piece in the glove box.
Bu bölümde, yani bu görevde Franklin'in yatını almaya çalışacağız. Hadi bakalım. Yani Franklin'in yatına yaklaş diyor görev olarak.
You said you want to learn the old way of doing things. This is the old way. Hey, you want me to do this shit?
Böyle yanına yaklaştım. Burayı hadi geçelim ya. Bekle. Tamam, Franklin çıktı. R'de.
Shit.
Ben niye R dedim ki ya?
Come on, come on, come on, come on.
Çık çık çık, önümden çık. Abi önüme geçti ya. Koş koş, şunun yatına git. Ben de buradan silahla destekleyeceğim onları.
Oh!
Bak bak bak, silahla vuruyor bana.
They fucking shot the engine.
Bir tane yedi. Tamam, o gitti.
Hey, stop throwing assholes at me.
Tamam ama benim ekran gitti. Ha.
The life bumps, you
Tamam.
stay behind.
Basalım şöyle. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Şu hadi. Abi şu. Tamam, o da gitti. Tamam. Tamam, düzelirsen yatın yanına gideceğim. Tamam.
Now look for my son.
Geç yatın yanına.
You the guy from the dealership. Yeah, and it's a long story, bro. Jimmy!
Ah.
Watch out for the boom!
Geç geç şuraya. Şu adam almam lazım. Adam almam lazım.
Ah, too close. Damn!
Abi hadi ya. Atla. Sen nesin? Tamam, bunu yakaladık.
What's wrong with you, kid?
Tamam, Jimmy'yi yakaladık.
Me, you little shit. You better hope she's still seaworthy.
Tamam, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
Come on, kid.
Geç yakına, yakına geç, yakına geç, yakına geç.
Whoa, crap.
Franklin almamız lazım. Franklin almamız lazım.
Shit. Shit. Shit.
Gel Franklin. Franklin hadi, bekle bekle. Tamam. Tamam. Görevi başarıyla bitirdik. Franklin'i de aldık.
That everyone? All right.
Hadi bin arabaya, bin arabaya.
This is a bad idea, Dad. Ooh, now that doesn't sound good.
Hey, that's the engine, man. We ain't changing shit in this thing.
Arabaya ne oldu ya?
Ah, my fucking boat!
Ha.
Hey, it's just a thing.
Buraya gidelim. Geçen videolarda yaptığım gibi trafik kurallarına uymuyorum maalesef.
It's a chop shop back here, dog. You drivers there, get the ride.
Çünkü zaman kaybettiriyor bana.
My boat.
It's just a thing.
My boat.
Arabaya kötü oldu ya. Bir arabanın üstüne atladı, araba gitti.
I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a really bad judgment call. But shit, Dad, I nearly died. And all you give a shit about is this fucking boat.
Ne çok konuşuyorsunuz ki ya.
That.
All we do is scream at each other.
Lan araba basmıyor ya.
No wonder I can't get a job. It's all fucking fault.
Vallahi basmıyor.
Or it's not, but it's partly your fault. I mean, I just want to impress you.
By selling my boat to some gangbangers?
I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is or get angry.
Abi araba basmıyor ya.
Look, I love you, Jimmy, but you're an asshole. And right now, my boat disappearing over the horizon, that's all I can see. Frank, could you do me a favor and get a ride home after they fix this thing?
Geç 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 geç.
I want to headbutt the road in peace.
Ne karma karışık yollar ya.
Leave me with the home invader.
I'll get it done, dog. No problem.
Dad!
Enough, all right? Enough.
Yanlış yerden gittim ya. Arada kameraya bakıyorum ki kayıt devam ediyor mu diye, o yüzden.
Sure thing, man. Hey, yeah, just come off here. Hey, I need a cab as soon as you can send one. Los Santos Customs, by the airport.
Geç şöyle.
All right, thanks.
Şu aradan tamam, güzel.
Thank you. Hey, so you Not anymore.
Şuradan geri mi döneceğiz?
No, I don't. Before, I mean, man. No,
Ha, buradan döneceğiz.
this little shit stays in his room all day, and I don't have any other people to go with.
Hop tamam. Şu anda her şey güzel gidiyor görevler.
I like looking at
Daha geçen videoda bu görevi yapamamıştım. Çok zorlanmıştım.
I come down to the marina, sit on the dock, pour myself a drink.
Ama bugün tekte yaptık. Güzel oldu. Fıtı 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 fıtı.
I take what's in my pocket, a couple thousand bucks. That'll cover it, right?
Ne yapıyoruz?
Sure you're good. Yeah, I got this. Ooh, I'm gonna come up. Get out and walk around.
Hikaye kısmını geçelim. Hoş bulduk. Ben bu arabayı nerede tamir ettireceğim ya?
Come on, Dad, let's get in there.
Bir dakika şu haritaya bakalım ya. Tamir ettirecek yer var mı ki ya?
10 years later.
Tam burada tamir ettireceğiz başka. Burada ettireceğiz herhalde değil mi?
Tamam. Auto repair. Tamam. Burada tamir ettirmemiz gerekiyor o zaman. Tamam. Doğru yere geldik umarım. Tamam. Doğru yere geldik.
Isn't like the sickest ride that's even conceivable?
Burada kamerada biraz bulanık olabilir.
See if you drive as fast as
Şimdi ben söyleyeyim onu.
All right, good as new.
Tamam, her şey okey.
I almost ain't gonna be embarrassed to borrow this thing.
Tamam da hocam hadi. Her şeye basıyorum. Onayla. Tamam. Yaptık. Vallahi tuşlara bastım, random yaptık. Tamam. Şimdi Michael'ın evine gidelim. Hadi bakalım.
All right, man, I'm taking
2,000 years later.
resumes out there, but no one's hiring, huh?
No, I didn't get a job.
Açıl kapı açıl.
I've never had a job. It feels like hard work, right?
Tamam. Bunu da bıraktık.
Geri dönemedim, arsıza kaçtım danıma.
Şöyle arabaya binip hadi bakalım. Yeni görev almak için. Bir dakika. Belirlemiş şuraya gideceğiz. Soru işareti olan yere gideceğiz.
Hello, darkness, my old friend.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni görev yerimize gidiyoruz. Görev verildi ama ben giderken biraz arabanın içinden geçtim ya. Bu ne abi? <laughs> Ön kaput yok. Sen şöyle geç, ben de şöyle geçeyim. Bir daha şöyle. Hop. Tamam. Abi iki polis benim peşimde. Ne oldu? Abi polis ne ara peşimize takıldı ya. Polisin gitmesi lazım. Hiç uğraşamam şu an. Araba durmuyor bile ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam şöyle. Geldik.
Siz misiniz? Bunlar değil ya. Yanlış yere geldik biz. Hayırdır ya. Üf. Abi valla görevdeyim ama öncelikle şunları dövüp gitmem lazım. Valla içimde kalır. Tamam. Sıra sende, gel. Tamam. Tamam. Bunları da öldürdük. Devam edebiliriz. Tamam da ben şu an nereye gidecektim ya? Haritada görev yeri falan var mı? Tamam. Şöyle arabayı sal şuraya abi. Bir dakika, şu an görev yeri falan var mı ya? Şu an polisten kaçmam lazım. Polisten kaçmam lazım. Yoksa görev almıyor. Hadi polis git ya. Ben görevleri yapacağım, polis sardı ya. Pardon. Bak iki oldu ya.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Abi oyun gitti ya. Sana tamam, şu soru işaretine gideceğiz işte ya. Bu arada polislerden gitmek için şey yaptım. Gittim oraya çarptım. Ya sana bir tane vurayım ya. Çok tatlı duruyordu. Benim arabayla oraya gitmem lazım. Taksini oraya götürsene ya. Hadi bakalım. Beni oraya götürsene. Şimdi sana haritada işaretleyeceğim ben. İşaretleyemedim ki. Bir dur kardeşim ya. Abi işaretlenmiyor ya. Açamadım. Şuradan bir tane araba kessek ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Tamam. Bu araba zaten bizim araba değil mi bu ya? Bizim araba lan aynen. Hadi bakalım. Soru işaretine bir gidelim, neymiş ne değilmiş. Çözelim olayı. Tamam. Abi soru işareti neresi? Burası mı?
Tamam, burada ne yapacağım şimdi?
Fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with me, nigga.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right.
Throw track. Tamam, oraya gidelim. Arabayı al da. Arabayı al da nereye gidiyor taksi ya? Al şu arabayı git.
Where your wheels at?
Tamam. Tamam Tonya gel buraya. Tonya ile beraber gideceğiz oraya.
All right, shit, where we going?
Trucks at the Davis Sheriff
Fazla uzakta yer. Fazla uzak değilmiş yer.
Dragged into this.
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
Tamam.
I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste.
Hop. Tamam.
But I'm doing good, boo. Your eyes don't look.
Geldik buraya.
Whatever you say, girl.
Yanlışlıkla oldu, özür diliyorum. Girdik abi buraya.
There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
Tamam, ne yapacağım? Bana bunu söyler misin ya? Şu arabayı alalım herhalde. Bin sen de. Tonya hadi. Tamam, şimdi başka bir yere götüreceğiz bunu. Hadi.
Yeah, JB do this 100 times. Back up close. Make sure the hood is down, and it should slide right in.
Hocam beni buraya getirdiniz. Ne yapacağım ben burada?
All right, baby. Back it up nice steady.
Tamam, araca dön. Olayı anlamadım tam ya.
Where the hell are you going?
Bu arabayı mı? Ne yapacağım ben?
Batık bir gemiyim.
You said you'd help me.
Bu arabayla bir dakika, bir dakika, tamam şimdi anlaşıldı. Geri dön abi arabaya. Ben ne yapacağım ya buna şimdi? Bak iyi, otur şuraya, otur, inme. Abi bizim bu arabayla bir bağlantı var herhalde ya.
That's whack.
Bir dakika siz de geçin.
Oh no, you ain't backing out now.
Abi ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Dediğim gibi GTA 5'i bitireceğiz. Ama bu videoyu burada bitirelim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I don't know if we can be trusted with such a weapon.
Now I am become death.
I don't know if we can be trusted with such a weapon.
Now I am become death.